Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda, bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar, önceki bölümde fark hatırlıyorsanız. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Bir önceki bölümde Herobrine Join the Game yazmıştı. En sonunda da Herobrine'i falan görmüştük. Herobrine geliyor, gelmişti. En son Herobrine falan görmüştük arkadaşlar. Şimdi o bölümün ikincisini çekiyoruz ve devam edelim. Arkadaşlar sadece birinci söyleyeyim, sadece birinci bölüm sonunda değil, başlarında da görmüştük. Niye aldım? Korkuyorum. Uyuyamıyordum. Hoş gel gelmedi sayalım. Çok korkuyorum. Onun, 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 onun. Gelme abi. Bir anda önüme onun, onun. O bir yaptırmadın eşya be. Eşya yapalım dedik ya. Allah Allah. Yatamıyorum da sabah da oldu. Yatmaya çalışıyorum, yatam. Nasıl yapacağız? Ha. Sabah oldu da. Hani. Onu akşam oldu. Oh. Ananı ananı kaç. Run. Ne ne ne. Ya sen bir gelmesin iskelet abi. Abi sen bir gelme. Köyden gideceğim ya işte. Neyse köy yeniden gelirim. Herobrine de buraya gelemez zaten. Herhalde o onun köyü. Herobrine'in köyü diye bir şeyim var ya. Onun koş. Oh, abi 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 koşa koşamıyorum. Bir şey oldu oyuna. Dondu mu? Alfa sürümüne döndü. Koşamıyorum. Ne oluyor? Ya da eklenmemiş alfa sürümüne döndüm. Oyun koşamıyor. Şimdi koşuyorum. Az önce koşamıyorum, şimdi koşuyorum. Bu nasıl oyun? Arkadaşlar önceki bölümde de koşamamıştım.
Bir de önceki bölüm ağır ki ikide yemiş. Gerçekten yine atmış olamaz çünkü. Keşke yok. Ve benim popüler orası neresi? Şimdi Undercover Herobrine oradan oyunu görün görmem. Sen benim yanıma gelmezsin değil mi? Sen burada değilsin değil mi? Hayır örümcek. Örümcek beni belli etme örümcek. İskelet. Ya bir beni salar mısın abi? Neredeyim ben? Haritada bir yerde de değilim. Nerede? Onun yine o yere. Bir önceki bölümde hatırlayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümü izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
Yanında kendi özel skini
Hatırlıyorsanız sonlarına doğru gelmişti. Herobrine bizi lava düşürdü, ölmüş, öldür, ölmüştük. Hatırladım. Çok az canımız vardı. Yine aynı şey oldu ama bu sefer bayağı canımız vardı. Bu sefer. Şimdi bu meseleyi altı üstüne çözmemiz gerekiyor. Evet, şu an devam ediyoruz. Herobrine de bize karışması olmuyor mu? Bir eşya yapamadık be. İki bölümdür bir, bir şey yapamadık. Bir şey yapmak isterim yaptım. İki şey yap. Yaptım yap. Arkadaşlar artık biliyorsunuz göreviniz Survivor değil, e, Herobrine'i araştırmak. Bunu birinci bölümün başta yapabilirim. Ama yapmasam bence daha heyecanlı oldu. İlla yap diyorsunuz. Onunu. O düşündüğüm şey miydi? Olmaz. Kalk, kalk sensörlerini hiç sevmedim. Onun Hero, Herobrine. Bir gider misin Herobrine lütfen? Böyle bir yere vardı. Var. Onunu onunu onu. Gider misin? Ya çıldırıyor burada. Git git git. Git kaç. Ve tamam. Şey çağıracak ya. Arkadaşlar şimdi çıkmak için burayı kazacağım. Doğru, bizde kazma vardı.
Hayır. Hayır görmedim. Şey görmedim. Kaç. Kaç. Kaç şuraya yani şuraya. Şimdi kıralım. Güzel. Ben onu gör, seni görmedim abi. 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 Bay bay. Aa! Aa gelme, götürme beni lütfen, gitme. Her şey kumlu duralım. Ben kaç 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 lan. Kır. Kır. Lord elmas. Elmas. İstediğim şey. Ay keşke Herobrine'ın demir bir şey verse ya. Neden Herobrine'ın hiçbir şey vermiyor? Evet. Şimdi acaba Herobrine bizi mi? Evet, bu elması nasıl kazacağız ya? Bu arada boya yaptım. Bu renkten. Ne işime yarar bilmiyorum hiç. İşime yaramaz. Aa, havlu böyle mi yapılıyor? Ana! Video ne? Şey böyle mi yapılıyor? Gerçekten. Bunları kazalım biraz X P gelsin. Verdim temalı yapmak istiyorum. Evet. Arkadaşlar. Lan demir kazmam gelmiş. Arkadaşlar acaba Herobrine bizi dinliyor mu? Neyse biz onları kazalım. Ekmek kaz. Ananı ananı ananı. Nı nı nı. Lan Herobrine benden ne istiyorsun? Git annenden bir şey iste. Tamam. Ben aldım. Bir şeyli. Lan lan alın. Bir gelme bir gelme. Ya lütfen bir gelmezsen olur mu? Ya bir bölüm yap yaptırmadı biz bana bir. Ya bana bir Survivor yap. Ya. Neyse Survivor yaptırmasa e, en, en azından Şey işe hava kattı. Yeni görevimiz artık onu araştırmak. Böyle doğru anam. Anam lütfen. Yine mi öldüm? Lan. Ne oluyor? Herobrine'in konumuna mı ışınlandım ben lan? Bilmiyorum. Sabah yaptım. Yapma o zamansa ben kendim uyusaydım. Tamam. Ben demir kazmam var. Evet. Onunu yine öldü. Herobrine! Adam sen.